Karakolluk olduk arkadaşlar. on on beş kişiyle kavga ettik falan. Elemanlar dalacak bana. Dedim ki böyle yaptım. Olayı anlatayım. Okulda kavga ettim mi? Ya hacı ben <clears throat> eskiden çok kavga ederdim de lise yıllarımda çok kavga etmedim. Bıraktım kavga işini. Çok önemli değil ya. Çoluk çocuk kavga işlerini mi anlatayım burada arkadaşlar? Son hayatımın dönemlerinde ettiğim kavgalar sıkıntılı. Büyük kavgalar. Zaten bir tane, zaten evden atıldık arkadaşlar. Size olayı anlatmadım değil mi arkadaşlar? Biz evden nasıl atıldık? Ha, hiç anlatmadım. Biz İstanbul'dan, şey Trabzon'dan bu eski evimde atılma olayımı anlatmadım. Karakolluk olduk arkadaşlar. on on beş kişiyle kavga ettik falan. Elemanlar dalacak bana. Dedim ki böyle yaptım. Olayı anlatayım. Bütün herkesle kavga ettik binada. Yeni taşınanlar vardı. Bu ta kaç ay önce? Bir dakika, biz altı aydır buradayız. Bu evdeyiz. İstanbul'da da dört ay kaldık. Yani on ay önce oldu o zaman bu olay. on ay önce o evden atılma anım. on on beş kişiyle kavga ettim böyle. Batuhan da var. Hatta Batuhan beni tutuyor diye Batuhan'a vurduydum bir tane. Çok değişik bir gündü. Öyle bir kavgaydı ki arkadaşlar, dedim ki bana bir tane vurun dedim. Burada dedim hepinizin adam, dedim ki alayınızı attırırım lan içeri diyorum. Kafa gitmiş bende o ara. Sinirden çıldırmış. Yüzüm yüzüm kıpkırmızı. Ha, öyle bir kavgaydı. on beş ya biz iki kişiyiz ama adamlara öyle bir şey diyorum ki adamlar dalmaya da korkuyor. Önüme gelene vuruyorum zaten. Öyle değişik bir gündü. Polisler geldi. Polisler beni arabaya bindirmeye çalışıyor. Bindiremediler beni arabaya. Binmiyorum lan dedim. Beni dedim arkada götüreceksiniz. Ben şikayetçiyim lan dedim. Bunları atacaksınız lan içeri dedim. Öyle sinirlenmişim, polislere bile yargı dağıtıyorum. Adamlar beni bagaja bindiriyor, siz düşünün. Batuhan'la bizi bagaja bindirdiler. Öyle gittik. Öyle değişik çok büyük bir kavgaydı da ayrıntılı anlattırdım da gerek yok ya. O bayağı ayrıntılı bir kavga.
Bir tarafım buz kesiyor soğuk sanki Oslo gibi. Bir taraf yanıyor sıcacık melek Mosso gibi. İzmir'den düşürdüm geldim sanki Moskov gelin.
Bunu Batuhan varken anlatalım arkadaşlar ya. Batuhan varken anlatalım bir ara. Bu çok büyük bir kavga çünkü. Üf, ne kavgaydı ya. Ertesi gün ulan sabah diyorum ki karakoldan geldik falan filan. Dedim atın bunları içeri falan. Dediler ki bana polisler orada. Oranın amiri mi ne? Şey diyor bana. Ya diyor ki sen şikayetçi olmazsan adamlar da şikayetçi olmayacakmış. Ha dedim. Öyleyse tamam ya, ben de değilim dedim ya. Ne uğraşacağım ya dedim. Sonra polisler beni eve bırakmıyor. O aralar arabam yok tabi. Polisler e dedim beni buraya getirdiniz gecenin bir vakti benden izinsiz dedim. Bak polislere diyorum. Diyorum ki beni buraya getirdiniz ya diyorum benden izinsiz.
Beni eve bırakmak zorundasınız. Ben buranın neresi olduğunu bile bilmiyorum ya dedim. Adamlara zar zor kendim bıraktırttım ya, siz düşünün.
En karışık renkli
Beni dedim benden izinsiz buraya getirdiniz dedim. Hem de bagajda getirdiniz dedim, böyle bir şey olur mu ya? Bagaj dedim, polislerin arka yeri var ya.
lahmacun bir pizzayım. Aspava'ya gittim sordum Aspova'yı.
Siz kaç kişi? Oğlum Batuhan ve ben.
Koysan hesap yazmayayım. Ödediğim üstü
Bir iki tane de kız vardı. Kız, bak kavga öyle. Ben bunları tanımıyorum lan dedim. Polisler geldiği zaman.
Koşulsuz şartsız ödeyemem.
Çok, çok büyük bir kavga. Ertesi gün sabah olduğunda ee, ya diyorum ne güzel gündü ya. Kavga öyle sarmış ki. Ha bir de sıfır zararla çıkmışız. Ev sahibi kapıma bir dayandı. Çık lan evden dedi. Çıktım oradan. Kavga neden çıktı? Ben karıştım adamlara. Kavganın suçlusu benim aslına bakarsanız da. Kavganın tamamen sorumlusu bendim acı zaten de işte. Haklıymışım gibi anlattım e, polislere, molislere. Çete